Genel Maden İşçileri Sendikası adına hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Genel merkezimiz burada sizlere şu andaki geçirdiğimiz süreç hakkında, toplu sözleşmemiz hakkında birkaç bir şeyler söyleyecek. Mikrofonu veriyorum. Hepinize hayırlı işler.
Arkadaşlar hepinize günaydın. Hepinizi şahsım ve Genel Maden İşçileri Sendikası'na ve Genel Başkanımız Hakan Yeşil adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sevgili arkadaşlar, geçirmiş olduğumuz elim kazadan dolayı hayatını kaybeden, öncesinde ve sonrasında da yine maden şehidi olan şehitlerimize, tüm vatan şehitlerimize ve iş kazalarında hayatını kaybeden tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralı kardeşlerimize tekraren Allah'tan şifa diliyorum. Sevgili arkadaşlar, süreci hep beraber yaşıyoruz. Burada söyleyecek çok fazla bir şey yok aslında. Sadece mevcut gündemi ve önümüzdeki günlerde neler olması gerektiğine yönelik bir takım bilgileri paylaşalım ve hasbihal edelim diye buradayız. Hepimizin malumu yaşanan faciadan sonra müessesemizdeki yeraltı çalışmaları durdurulmuştu. Yangının söndüğüne kanaat gelindiğinden itibaren yeniden çalışma alanlarımızın iş sağlığı ve iş güvenliğine uygun şekilde açılıp sizlerin yeniden işe dönebilmesi için baraj açılmış. Fakat baraj açılması anından itibaren ocaktaki yangın yeniden sirayet etmiş ve barajlar yeniden kapatılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bizler tabii ki bir an önce iş yerlerimizin iş sağlığı ve işçi sağlığına uygun hale getirilerek, iş güvenliği kurallarına uygun hale getirilerek yeniden ülkemiz ve milletimiz için üretmek istediğimizi, yeniden ocaklarımızda, ocaklarımızın kapatılmadan, iş yerlerimizin kapatılmadan, başka bölgelere gönderilmeden burada üretim yapmak istediğimizi, tabii ki bunun içinde öncelikle iş güvenliği kurallarının yerine getirilmesi gerektiğini, iş yerlerinin iş sağlığı ve işçi sağlığına uygun hale getirilmesi gerektiğini ve daha sonrasında üretim yapmamız gerektiğini defaatle söylemiştik. Ama maalesef talihsizlik, yeniden ocaklarımız yandı ve barajlar kapatıldı. Şu andan itibaren hepinizin tedirgin olduğunu anlıyoruz. Bizim Yine de söylüyoruz. Buradaki görüşümüz kesinlikle Amasra Müessesesi'nin iş güvenliği ve iş sağlığına uygun şekilde getirilerek yeniden hayatının idame ettirilmesi, çalışanlarımızın yeniden burada yer altından kömür çıkarmaya devam ettirilmesini talep ediyoruz. Kesinlikle bölge hepimizin bölgesi. Buradaki iş hayatının devam etmesi için, iş ve işçi sağlığına uygun şekilde devam etmesi için elden gelen ne varsa yapılıyor, yapılacak. Zaten yer altında çalışmak için hepiniz için izin alınmıştı. Fakat talihsizlik odur ki ocaktaki yangın yeniden sirayet ettiği için buna müsaade edilmedi. İnşallah temennimiz önümüzdeki günlerde en kısa zamanda bu yangının söndürülerek iş yerlerimizin iş güvenliğini sağlanmış haliyle hep beraber yer altına inip çalışma hayatımızın başlamasıdır. Tabii ki yangın sönmediği takdirde diğer kalan sahalarda çalışma yapılabilmesi için de mahkeme kanalıyla ve bakanlık kanalıyla gerekli çalışmalar takip ediliyor. Yangının sönmesi en büyük arzumuz, ancak olur ya yeraltı şartları her zaman bunları kontrol etmek bizim elimizde olamayabiliyor. Yangın sönmediği takdirde de başka çalışma alanları yaratılarak sizlerin burada çalışmanıza devam edilmesi bizim en önemli arzumuz. Sevgili arkadaşlar, yine bununla beraber biliyorsunuz toplu sözleşme sürecimiz başladı ve devam ediyor. Buradaki taleplerimizi temsilcilere gönderdiğimiz taslaklardan herhalde takip ediyorsunuzdur. Özellikle yerüstü çalışanlarımız için önemli taleplerimiz var. Daha önceki yıllarda talep ettiğimiz taleplerin hepsini bu dönem yine talep ediyoruz. Daha önce gerçekleştirdiklerinin üzerine yeniden yeni haklarla, yeni kazanımlarla bu sözleşmeyi bitirmek en büyük arzumuz. Tabii ki yer üstündeki arkadaşlarımızın sorunları öncelikli olmak şartı ile yer altındaki çalışanlarımız için de değişik taleplerimiz var. Bunların başında özellikle ücret gruplarının yeniden dizayn edilerek ücret gruplarının arasındaki farkı yeniden açmak. Sevgili arkadaşlar, temennimiz ve arzumuz odur ki sözleşme masasından tüm işçilerimizin kısmen de olsa mutlu olabileceği, yüzünü gülebileceği bir başarıyla kalkmaz en büyük arzumuz. Ama tabii ki istediğimiz hakları elde edemezsek hep beraber mücadelemize devam edeceğimizin de bilinmesini istiyoruz. Sözleşme süreci daha yeni yapıldı. İki toplantı yapıldı. Yani ekonomik konulara bundan sonraki toplantılarda gireceğiz. Sevgili arkadaşlar, Önümüzde bir genel seçim süreci var biliyorsunuz. 14 Mayıs'ta seçimler var. Bu seçim sürecine kadar arzumuz sözleşmelerimizin tamamlanması, işçilerimizin yüzünün gülerek bu seçim sürecine girmesidir. Aksi halde seçimden sonraya kalındığı takdirde işimiz muhakkak ki daha da zor olacak. Çünkü yeni oluşacak kabinenin kurulması ve görevlerine başlaması bayağı bir zaman alacağından, bizim de o zaman zarfında grev sürelerimiz dolacağından ciddi sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Biz istiyoruz ki bu yasal hakları kullanmamıza gerek kalmadan, yani 60 günlük sürenin bittiği andan itibaren başlayacak olan grev kararını alma ve uygulama zamanına gerek kalmadan masada uzlaşıyla istediklerimiz verilsin, biz de masadan uzlaşıyla kalkalım. Tabii ki yine bununla beraber en önemli mevzumuz hepimizin bildiği gibi işçi alımı talebimiz devam ediyor. Kurumun yaşayabilmesi için kurumda çalışanların, iş yerlerimizin iş güvenliği ve işçi sağlığına uygun hale getirilebilmesi için acilen, ivedilikle kuruma 5000 işçi alması talebimizi yineliyoruz. Bu kuruma acilen 5000 işçi almalı. Bizim talebimiz gerekirse 2500 artı 2500, yani gruplu olacak şekilde dahi olsa acilen 5000 işçinin alınması gerekiyor. Çünkü mevcut açık sahalarımızın, çalışma alanlarımızın ayakta tutulması dahi imkansız hale gelecek yoksa. O yüzden buradan da fırsatını bulmuşken biz yönetenlere bir kez daha sesleniyoruz. Sevgili arkadaşlar, bizi yönetenlere biz bunu defaatle bugüne kadar anlattık, anlatmaya devam ediyoruz. Bu kuruma işçi alınması bu ülkenin selameti açısından ve ülkedeki milli üretimin, yerli üretimin selameti açısından bir zarurettir. Çünkü yaşadığımız deprem faciası bize şunu gösterdi. Madenciler sadece kömür kazmakla kalmıyor. Aynı zamanda doğal afetlerde ülkenin karşılaşabileceği, milletimizin karşılaşabileceği doğal afetlerde neler yapabileceğini de yaşadığımız bu zorlu süreçte en iyi şekilde gördük. Sevgili arkadaşlar, ben deprem bölgesinden dolayı ülkemize geçmiş olsun diyorum. Sizlere de deprem bölgelerinde göstermiş olduğunuz o üstün kabiliyet için, o üstün performanslarınız için, o canı gönülden, yürekten yapmış olduğunuz kahramanlıklar için yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi alnınızdan ayrı ayrı öpüyorum. Gerçekten de Ülkemizde madenciliğin sadece kömür kazmakta kalmadığı bu süreçte en iyi şekilde, keşke olmasaydı ama yaşanmış olan bu süreçte bunu en iyi şekilde ortaya koydunuz. İşte o yüzden diyoruz biz devletimizi yönetenlere, siz gidip başka kurumlarda bu işi bilmeyenlere maaş vereceğinize madene işçi alın, hem kömür kazsın hem ülkemizin bu tür durumlarda doğal afetlerde sigortası konumunda buradan madenci yetiştirelim, madencilik yapalım. İnşallah bu taleplerimiz en kısa zamanda yerine getirilir ve buralarda yeniden birçok arkadaşımız bu istihdam alanına katılarak ülke ekonomisine hep beraber katkı sağlamaya devam ederiz. Ben hepinize tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Allah belasız kazasız çalışmalar nasip etsin. İşe gidenlere hayırlı işler, işten çıkan kardeşlerime de hayırlı istirahatler arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, Allah'a ısmarladık.